Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda daha sizlerle beraberiz. Arkadaşlar bugün e, size Randy Oliver'ın Azerbaycan'da İsmayıllı şehrinde on altı Ocak'taydı yanlış hatırlamıyorsam e, sunumları vardı. Onunla ilgili konuşacağım ve ülkemizdeki arıcılığa e, faydası olur mu olmaz mı onu beraber değerlendirelim. Şimdi arkadaşlar Randy Oliver e, meşhur Amerikalı arıcı, arı araştırmacısı, aynı zamanda e, Amerikan Arıcılar Birliği'nin, Merkez Arıcılar Birliği'nin e, kadrolu araştırmacısı. Yani e, yıllarca e, araştırmalarını yapıyor ve Amerikan Merkez, Merkez Arıcılar Birliği'nin Birliği'ne sunum olarak sunuyor ve belli bir politika üretiliyor. Yani e, bir uygulama üretiliyor ve saha araştırmalarını yapıyor, yapılıyor ve e, bu Randy Oliver'ın kullandığı bütün arılardan tut malzemelere kadar hepsini Arıcılar Birliği karşılıyor. Merkez Arıcılar Birliği. Arkadaşlar iki sene önce yapılan araştırmaları geçen yıl Ocak ayında sunumunda paylaşmıştı ve sadece e, oksalik asit e, araştırmaları yapmıyor. Formiğinden tut aromaterapik yağlara kadar bütün hepsini yapıyor. Ve e, uzman şey olarak yani e, kafayı taktığı konu olarak varroa e, bazlı çalışıyor. Ve e, İsmayıllı kentinde de e, verdiği sunumlarda da varroa çalıştı. Şimdi e, herkes bu sunumunda işte Randy Oliver'ın uçakla işte arılıkta kullandığı terlikle gelmesinden, işte eski püskü pantolonundan, üstündeki eski püskü kazaktan vesaire falan e, bahsetti. Şimdi şöyle söyleyeyim, e, adamın e, psikolojisini, e, mantığını, işte rahatlığını anlayabilmen için e, şöyle e, düşünmen lazım. Var beş yüz tane arın ki bunlar iki bin ile e, iki bin civarında arıyla çalışıyor. E, diyelim ki senin var beş yüz tane arın ve bu adamların yani altında bir dünya asistanlar da var. Kendi işçileri de var. Kendi çalışanları da var yani. Onlarla uğraşmak ayrı, iki bin arıyla uğraşmak ayrı. Bir de bir, bir bilimsel araştırma yapıyorsun. Bu adamlar bilimsel araştırma çalışıyor. Bizim gibi değil ki arılığa gidince acaba bugün hangi kovanı kontrol etsem ya da sırayla mı gitsem, hangisine varroa e, dumanı yapsam, ilacı yapsam, hangisine formik asit versem, rastgele işte ya geçen gün şurada kalmıştık bugün buna devam edelim tarzı değil ki. Adam zaten yorgun argın. Sabahtan akşama kadar çalışıyor. Ee, adam üstüne başına bakmıyor ki. Adam e, yiyeceği yemeği unutuyor. E, yeri geliyor. Şimdi bu adam yorgun algın. E, bir anda çıkmış işte e, konferans vakti gelmiş. Bütün e, işlerinin arasında kalkmış, uçağa atlamış terlikle beraber yanına bir bavul, al, bir bavul almış. Azerbaycan'a gitmiş, teşrif etmiş, sunum vermek üzere, faydalı olmak üzere gitmiş. Yani bu adamın nasıl giyindiğine, ne davrandığına, ne söylediğine bakmayacaksın. Yapacağın şey bu adamdan ben ne alabilirim? Ona bakmak lazım. Üstüyle başıyla uğraşmamak lazım. Sonra Randy Oliver, Randy Oliver Yaptığı sunumlarda e, yaklaşık yedi yıllık yaptığı bir çalışmayı paylaştı ve bu çalışmaya göre e, Varroa'nın e, Varroa'ya dayanıklı hatlarla çalışılmasını tavsiye etti. Seleksiyonun buna göre yapılmasını tavsiye etti. Aynı zamanda Varroa'ya dayanıklı hatlarla yapabilmek için işte yedi yıllık bir periyot gerektiğinden bahsetti. E, ilk yıl e, yapılan testlerde, işte Varroa testlerinde, aylık olarak yapılan testlerde ay ay e, işte e, kovan dip tablasına elli e, arı düştüğünden, elli varroa düştüğünden bahsetti. Daha sonra bunun işte sonraki e, dönemlerde on beş varroaya düştüğünü ve e, daha sonraki yıllarda da yedi yılın sonunda da e, kovan dibine bir tane düştüğünü bahsetti. Bir veya iki tane. Yani bu ne demek? E, varroa dayanıklılığını, e, varroaya dayanıklı hatlar seçimiyle birlikte yedi yılda hemen hemen tamamen sıfırlayabilirsiniz. Yani yüzde bire düşürebilirsiniz. Ya da yüzde ikiye düşürebilirsiniz. Bundan bahsediyorum. Ya da bir, e, bunu yüzde olarak tabir etmiyorsan e, bunu işte bir adede var, kovan başına bir adede düşürebilirsin. İki adede düşürebilirsin. yedi yıllık bir çalışmanın sonucunda diyor. Ve yedi yıllık bir çalışmanın sonucunda e, bu varroaya dayanıklı hatları seçtiğin zaman diyor, artık senin varroa ilacı kullanmana gerek yok diyor. Ve e, yapılan testlerde yalnız e, hangi tür arılar? Kışlayabilen arılarla çalışıyor. Yani Kasım ayında son yavrusunu atıp Kasım ayında e, yavruyu tamamen sıfırlayan arılarla bunu yapmak mümkün. E, varroayı sıfırlamak bir anlam ifade ediyor. Ama e, ve diyor ki senin diyor Kasım ayında yapacağın varroa testinde diyor içeride diyor hiç pupa kalmayacağı için doğal olarak diyor e, hiç pupa kalmayacağı için son pupa gözlerinden dökülen varroalar da aynı zamanda arının üstündeki varroalar da kovan dip tablasında son uygulaman biraz e, yüksek gözükebilir. Bundan endişe etmene gerek yok diyor. Eğer e, pupa hücrende e, pupa hücren yoksa ve sen arıya e, varroa e, ilacı kullanıyorsan, mesela duman kullanıyorsan ya da formik asit kullanıyorsan, organik asitlerden kullanıyorsan ama bunların duman, duman formlarını kullanıyorsan, yani buharlaştırma ya da vaporizasyon uygulamasını, neden e, işte e, oksalik, formik işte ya da e, diğer amitrazın duman formları e, neden tercih ediliyor? E, çünkü içeride homojen olarak dağılabiliyor. İcabında her arıya bunlar etki e, etme eşitliğine ulaşılabiliyor. Daha kolay ulaşıla, ulaşılıyor. Yani işte e, ve e, bunların e, buharlaşma yapısından e, kaynaklandığı için e, kovanın ücra köşelerine ulaşabilme, havayla birlikte taşınabilme durumundan kaynaklı olarak e, bu tercih ediliyor. E, örnek veriyorum, bir oksalik asit damlatmayla sen bütün arıların üstüne Kasım ayında ulaşamayabilirsin. Neden? Çünkü arı salkıma girmemiş. E, bundan bahsediyorum. Dolayısıyla bu şekilde bir e, varroa mücadele yöntemiyle uygulanabileceğinden bahsediyor ve e, ayda bir olarak uygulanan e, testlerde, yani ayda bir olarak e, alınan verilerle, testlerle birlikte bir varroa eşiği grafiği verdi ve bunun işte e, Temmuz-Ağustos aylarında tavana çıktığını, daha sonra e, yavrulamanın azalmasıyla birlikte aşağı indiğinden bahsetti. Yani varroa dayanıklılığı yedi yılda ancak oluşabileceğini ve yedi yılın sonunda da e, aynı dayanıklı hatlarla birlikte devam edilmesi gerektiğinden bahsetti. Şimdi gelelim bunun e, ülkemiz koşulları olarak uygulanabilir, uygulanamaz e, moduna. Özellikle de bizim Yalova ya da Güney Marmara iklim bölgemiz için, nemli ılıman iklim e, koşullarımız için uygulanabilirliğine. Mesela bir Karadeniz'de nemli e, işte yavrulama bazen sahil kesimlerinde mesela hiç e, bitmiyor. Bizde de yavrulama bitmiyor. Dolayısıyla bazen kar gelmiyor, kış gelmiyor. E, Kasım ayında arı salkıma girmesi bekleniyor o tarz durumda ama bizde bırak Kasım ayını, Ocak, Şubat, Mart ayında da arı salkıma girmiyor. Şimdi böyle bir durumda e, e, varroa ile varroaya dayanıklı hat oluşturmak ne kadar mantıklı olabilir, başarılı olabilir mi? Arkadaşlar e, pek başarılı olamaz. Neden? Çünkü yavru devam ettiği sürece varroa devam ediyor. Üremeye devam ediyor. Çünkü pupa hücresinin içi varroanın doğal üreme yatağı, üreme kaynağı. Yani siz bataklığı kurutmadan sinekleri öldürmenin bir anlamı yok. Dolayısıyla e, özellikle Belçika'da, Hollanda'da ya da Almanya'da bir dönem e, ana arı satmak için ya da orada yurt dışından ana arı, ana arı getirtip e, satmak isteyenler özellikle e, neyi öne sürdüler? İşte varroa testlerini sürdüler. Arkadaşlar bin dokuz yüz seksenlerde Alman arıcılar, Alman e, profesörler Türkiye'ye gelip, ülkemize gelip Güney Marmara iklim bölgesinde, Yalova ve Bursa bölgesinde e, bu testleri nasıl e, pudra şekeri testi e, yapılacağından bahsettiler ama e, uygulamasını da gösterdiler. Yani e, işte hatta e, herhangi bir ilaç kullanmadan sadece pudra şekeriyle yapılacak e, varroa mücadelesini, on iki ay bazında yapılacak varroa mücadelesini de anlattılar. Ama bu e, Güney Marmara iklim bölgesinde yapılabildi mi? Yapılamadı. Neden? Çünkü bizim burası nemli bölge. E, siz pudra şekerini kovanın içine vurduğunuz zaman pötür pötür oluyor. Yani kovanın içinde daha aşağı düşmeden arı kanat çırpıp onu kovanın içine komple yayması gerekirken yayamıyor. Çünkü nem var. Dolayısıyla e, özellikle varroaya dayanıklı hatlar şu ana kadar Türkiye'ye geldi. Bu yurt dışından. E, ırk ırk, çeşit çeşit geldi. Peki madem geldi, Türkiye'de varroa bitti mi? Bitmedi. Çünkü Türkiye yedi iklim bölgesi, beş ana iklim.
E, ve geçiş iklimleriyle beraber e, yedi iklim bölgesi, yani şöyle söyleyeyim, bir geçiş iklimi, dört ana iklim. Dolayısıyla beş iklim var. Bu iklimin olduğu da yedi de yedi tane de bölge var. İşte Akdeniz, Karadeniz, Doğu, Ege, Trakya, e, işte İç Anadolu. Bunların e, hepsinin nem değerleri farklı, rüzgar değerleri farklı, arının yavrulamaya e, yaptığı periyotlar farklı. Dolayısıyla tam bir standart oluşturmak mümkün değil. Örnek veriyorum, bir Almanya'ya gittiğin zaman e, iklimi hemen hemen her yerde aynı. Bir Hollanda'ya gittiğin zaman hemen hemen aynı. Yüz ölçümü sabit belli. Bir Belçika'da da e, belli. Her ne kadar dağlar olsa da birbirine yakın e, bölgeler. Dolayısıyla e, deniz yok en azından. Deniz etkisi yok, nem etkisi yok, e, yağış etkisi yok. Ama bizde özellikle e, yağışın ve neminle, e, nemin verdiği durumla birlikte bizde varroa ikinci plana düşüyor. Birinci planda ne var? Birinci planda hastalıklar var. Yavru hastalıkları var. Örnek veriyorum, yavru çürüklüğü. İşte Avrupa yavru çürüklüğünden tut, e, tulumsu yavru çürüklüğüne kadar. Sadece tulumsu yavru çürüklüğünde ülkemizde dört e, kendine özgü dört çeşit var. Yani diğer yurt dışından gelenlerden bahsetmiyorum. E, dolayısıyla bu yavru çürüklüğü, kireç hastalıkları vesaire falan e, tavan yapıyor. Örnek veriyorum, işte varroa dayanıklılığı üzerine bir e, arıyı selekte ettiğin zaman bu sefer hastalıkları dayanıklılığı azaltıyor. Yani bir taraftan alıyorsun, bir tarafa veriyorsun. İşte bal e, verimini arttırırken bu sefer hastalıklara dayanıklılığı azalıyor. E, işte örnek veriyorum, yurt dışından gelenler, gelen hastalıkların e, çoğunluğu da özellikle arıcılarımızın şikayet ettiği, abi tamam güzel bal yapıyor ama kireç hastalığına dayanamıyor. Ben kışlatamıyorum bunu ya da nemli bölgede sıkıntı yapıyor. Ama işte temelde ne? Yine arıcı hatası. Yani sen bal verimi yüksek veya bal veriminin yüksek olduğunu e, tahmin ettiğin bir arıyı e, bunun düşünebilmen lazım. Bu arı hastalıklara dayanıklı olmayabilir. Ben buna nasıl uygun ortamı sağlayabileceğim diye. Aslında e, buna gerek var mı? Yok. İlla yurt dışından gelen arıları kullanmaya gerek var mı? Yok. Ülkemizde de güzel arılarımız var. İşte Anadolu arımız var, Kafkas'ımız var, diğer yerel ekotip arılarımız var. Sen bunlarla birlikte arıcılık yapabilsen, e, merana e, uygun yapabilsen, ana e, nektar bal akımına sen arının kadro, kadrosunu yapacağın besleme ve teknik, arıcılık teknikleriyle birlikte e, e, uygulayabilsen, arının kadrosunu tam oluşturabilsen, geç kalmasan, on beş gün geç kalıyor çünkü bizim arıcımız. on beş gün geç kalmasan, on beş gün önceden e, zaten hazırlayabilsen, yurt dışından gelecek olan arıyı, arıya gerek kalmayacak. Sen zaten hemen hemen benzer potansiyeli alacaksın. Belki daha verimlisini alacaksın. İşte e, peki bu varroa dayanıklılığı, Randy Oliver'ın bahsettiği ren, e, e, varroa dayanıklılığı bizim ülkemiz bakımından önemli mi? Şimdi varroaları e, herkes işte sosyal medyada olsun, diğer yerlerde olsun bahsettiği bir husus var. Varroa varsa hastalık var. Tamam da varroa varsa, varroa varsa virüs hastalıkları var. Varroa varsa işte e, mantar, bakteri hastalıkları e, var anlamına gelmiyor ki.
Varroa olan her yerde virüs hastalıkları var. Tamam, bunu herkes kabul ediyor. Örnek veriyorum bir e, işte e, karat hastalığı veya işte arının kendini dışarı atma kaynaklı olan hastalıkları vesaire. İşte e, bu tarz virüs kaynaklı olan hastalıklarda tamam haklısınız. Ama bunun peki virüs kaynaklı hastalıklardan ülkemiz arısı ne kadar sönüyor? E, bizim ülkemizde e, sönen arıları e, tespite gönderdiğin zaman ortaya e, Nozema'dan tut Avrupa yavru çürüklüğüne kadar, tulumsu yavru çürüklüğüne kadar bir dünya bakteri hastalığı çıkıyor. Yani e, kireç hastalığı, örnek veriyorum taş hastalığı, askeforoz vesaire falan bunlar da çıkıyor. E şimdi arı hangisinden öldü? Bunun tespitini zaten bilim adamları da yapamıyor ki. Yapılamadığı için, yüzde yüz oranda yapılamadığı için dolayısıyla ne olmuş oluyor? Ee, bunu bir temele kaydırmak gerekiyor ve bizim e, ülkemizde birinci derecede araştırılması gereken konu varroa değil. Dayanıklılık konusunda çalışılması gereken varroa değil. Hastalıklara dayanıklılığa çalışılması gerekiyor. Bakteri hastalıkları ve kireç hastalıklarına dayanıklı olan hastalık hatlarına çalışılması lazım. Peki e, bakteri hastalıklarına ve kireç hastalığına ülkemizde dayanıklı arı hatları yok mu? Var. E, hastalıklara dayanıklı. Bunu Amerika'da kabul ediyor, Avrupa'da kabul ediyor. Bütün Amerika'da bile Kafkas arısının kullanılma sebepleri bu. Özellikle de nemli iklim, e, nemli iklim bölgelerinde. Kafkas arısının e, ve Anadolu arısının hastalıklara dayanıklı olduğu aşikar. Bunu dünya kabul ediyor. Ama biz işte hastalıklara dayanık, dayanıklılık e, konusunda değil de neye gidiyoruz? Bal verimi konusuna gidiyoruz. İşte burada kaybediyoruz. Yurt dışından gelen arıların bir kısmı, hepsi değil, bir kısmı kireç hastalığı e, nedeniyle zaten e, ülkemizde iki bin on yılından beri ülkemizde kireç hastalığının yok, yok edilememesine sebep olan kaynaklardan, yani e, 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 sebeplerden biri. Yurt dışından biz e, ana arı gelişi engellenemediği için zaten bu arıların, bu ana arıların e, üzerinde gelen virüs hastalıkları ve e, işte bakteri hastalıkları ya da kireç hastalığı e, kaynaklı sorunlar aşamadık. iki bin on yılında bunun mevzuatı çıktı. Bildiğim kadarıyla yasaklandı iki bin on yılında ama iki bin on yılından beri ana arı gelişi, dışarıdan ana arı gelişi, kaçak ana arı gelişi durdurulamadı. Dolayısıyla kireç hastalığının da önüne geçilemedi. Ee, özellikle Kafkas arısı e, ve Anadolu arısı, propolisi ve özellikle de kılıç arısı, propolisi yoğun kullanan arılar. Ee, bir kovanda propolis yoğun kullanılıyorsa bunu dünya kabul ediyor artık.
Ve bilimsel araştırmalar da yapıldı. Ben de kanalda yayınladım. Kovanın iç çeperlerini, iç çeperleri propolis kaplanan kovanlarda varroa miktarı da az oluyor. Bakteri hastalıkları da az, az oluyor. Aynı zamanda e, yavru çürüklüğü gibi hastalıklar da az oluyor. Aynı zamanda kireç hastalığı da az oluyor. Ve e, dolayısıyla propolisi kullanan, yoğun kullanan, ülkemiz bir propolis yatağı, propolisi yoğun kullanan arı ırkları ya da, ya da yerel e, ekotip arılar dolayısıyla daha az hastalanıyor. Zaten otomatik seleksiyon da bu. Yani e, ülkemizde gerek Kafkas, gerek e, Anadolu, gerek Anadolu'nun diğer yerel ekotipleri zaten o yörenin bakterilerine, virüslerine, hastalıklarına dayanıklı oldukları için kalabilmiş, diğerleri ölmüş. Ve bu her yıl tekrar, her yıl tekrar ediyor. Ortalama yedi yılda bir de tam sönüş gerçekleşiyor. Çünkü ya, e, e, dünyanın iklim döngüsü yedi yılda birbirini e, tetikliyor. Dolayısıyla e, bir ırktan, işte dışarıdan getirdiğinden ya da başka bir tanesinden altı yıl faydalanıyorsun, yedi yıl faydalanamıyorsun. yedinci yıl faydalanamıyorsun. Dolayısıyla bu otomatik bir döngü. Geriye ne kalıyor? Geriye hastalıklara ve e, işte bakterilere ya da kireç hastalığına dayanıklı hatlar elimizde kalıyor. Bu da e, arılığımızın yüzde on sekizi ile yüzde yirmisi kalıyor. Geriye kalan yüzde seksen ikisi ile yüzde sekseni yedi yılın sonunda ölmüş oluyor. Dolayısıyla bizim esas e, odaklanmamız gereken, edak odakla, esas odaklanmamız gereken ülkemizde varroa değil. Biz zaten varroayı kontrol edebiliyoruz. İlaçlarla kontrol edebiliyoruz. İlaçlarla kontrol edebildiğimiz bir e, konuda e, selekte, arıları selekte etmeye gerek yok. Yani o iş için e, ömür harcamaya gerek yok. Zaten e, bu selekte konusu da zaten uzun yıllar gerektiren, maddi e, maddiyat gerektiren, aynı zamanda e, bir kadro gerektiren, standart gerektiren. Bizim bunu neye harcamamız lazım? Bunu yerel ekotip arılarımızın hastalıklarına dayanıklı olan, zaten dayanıklı olan arılarımızın e, zaten dayanıklı, yeterince ırksal olarak dayanıklılığı olan arılarımızın bal verimini arttırma olarak e, selekte etmemiz lazım. Zaten biz işte Kafkas arısını ya da Anadolu arısını ya da bunun yerel ekotiplerini zaten dayanıklı. Genlerinde var. Biz istesek de istemesek de var. Propolisi kullanıyor çünkü. Dolayısıyla biz bunu ne yapacağız? Bal verimini arttırmak için selekte edeceğiz. Edebiliyorsak. Elimizden geliyorsa. Elimizden gelmiyorsa işte o dışarıdan, işte Anadolu ya da Kafkas ya da diğer yurt dışından gelen arıları sadece bal verimi olarak kullanacağız. Diyeceğiz ki bu arı kışın sönebilir ya da buna uygun biz teknikler kullanmamız lazım. Ya da ne yapacağız? Beslemesini iyi yapacağız. E, varroa mücadelesini iyi yapacağız. Aynı zamanda nem ortamını, neden oluyor genelde hastalıklar? Nem kaynaklı oluyor. Neme uygun uygun olamadığı için, propolisi uygun kullanamadığı için, yeterince kullanamadığı için, yavrulama alanını propolisle temizleyemediği için, bunu alışkanlık haline getiremediği için oluyor.
Dolayısıyla biz arıcılığımızı buna uygun hale getirince sorun kalmayacak. Dolayısıyla takılmayın arkadaşlar bu varroa konusuna, varroaya dayanıklılık konusuna. Bu hastalıklarla e, mücadele konusunda dünyada yaygın olarak yapılan U B O testi denilen, yani sağlıksız, sağlıksız kuluçka kokusu testi denilen bir test var. Bir arı e, yüz gözden, yani yüz hücreden, yüz pupa hücresinden e, test yapıldığı zaman U B O testinden altmış skor alması gerekiyor. Yani altmış tanesini arının temizlemesi gerekiyor. Dolayısıyla e, altmış skor alamayan arılar hastalıklara dayanıksız arılar. Aynı zamanda bu e, testte şu da yapıldı. Varroa'ya dayanıklı arılar U B O testine sokuldu. Yani hastalığa dayanıklı mı değil mi ona bakıldı ve e, varroa'ya dayanıklı olan e, arıların yüzde yirmisinin U B O testinden kaldığı görüldü. U B O testinden yirmi skor aldığı görüldü. Yani varroa'ya dayanıklı arıların yüzde yirmisi U B O testinden geçemiyor. Hastalıklara dayanıklılıktan geçemiyor. Dolayısıyla her varroa'ya dayanıklı arı hastalığa dayanıklı anlamı ifa etmiyor. Ee, bizim burada e, dikkate alacağımız konu bu arkadaşlar. Bu U B O testinde e, görüldüğü gibi kanalda paylaştığım videolarını U B O testinde e, varroa'ya dayanıklılıkla e, yani ortaya çıktı. U B O testiyle birlikte ortaya çıktı. Gözlemlendi. E, varroa'ya dayanıklı arıyla e, hastalıklara dayanıklı arıların davranışı farklı. Varroa'ya dayanıklı arı ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? E, pupa hücresini on sekiz defaya kadar açıp kapatabiliyor. Ve bu tespiti tarlacı arılar yapıyor. Gece kovandayken yapıyor. E, tarlacı arılar gece kovandayken içeride varroa gezinen e, hücreleri gerek titreşiminden olsun, gerek kendi hissetmeleriyle olsun, işte ilhamlarıyla olsun, onlara verilen yetenekle olsun, e, ne yapıyor? Hücre içinde, pupa hücresi içinde gezinen varroaları tespit ediyor. Ama kendisi açmıyor. Ne yapıyor? Oraya işaret koyuyor. İçerideki bakıcı arıların onu temizleyebilmesi için oraya bir delik açıyor. İşaret açıyor. Sonra ne oluyor? Bakıcı arılar içeride, içerideki bakıcı arılar gündüz ya da gece o delik açılan, delik açılan yeri açıyor. İçeriden varroanın dışarı çıkmasını sağlıyor. Yani varroayı öldürmüyor. Varroayı öldürse canıma minnet. Ama öldüremiyor. Çünkü varroa öyle bir şey ki arının tutup işte kovandan atabileceği, kovan dip tablasına dökebileceği bir hayvan değil. Bir böcek değil. Dolayısıyla onu tutamıyor. Tutmaya uygun değil. Ne yapıyor? Sadece dışarı çıkmasını sağlıyor. Varroa içerideyken dışarı çıkıyor, çıkınca kapatıyor. E şimdi varroa, e, örnek veriyorum, e, o kap, e, varroa e, işte içeriden dışarı çıktı. Tekrar kapanana kadar İçeri girebiliyor mu? İçeri girme imkanı var. Dolayısıyla e, işte yirmi bir günlük bir e, yaşam ömründe yedinci gün kapandığını düşündüğün zaman on dört günde on sekiz kere içeri girebiliyor tekrar varroa. Ve yapılan testlerde on sekiz kere e, arının bunu e, kapatıp açıp kapatıp açıp bu şekilde tekrar ettiği ortaya çıkıyor. Ve e, dolayısıyla arının e, bu varroanın dışarı çıkmasını, bak öldürmek değil, sadece dışarı çıkması, yani içerideki pupa hücresini öldürmemesi için. Şimdi kaç tane içeride varroa e, olursa pupa hücresi oluyor? İki tane varroa olursa pupa hücresi ölüyor. Bir tane varroa olursa pupa hücresi ölmüyor, sakat kalıyor ya da eksik oluyor, yaşam ömrü azalıyor. Dolayısıyla peki hastalıklara dayanıklı arı ırkında davranış nasıl? Onda da varroa tes- şey, hastalık tespitini yine tarlacı arı yapıyor bu hasta diye. Ama bakıcı arının davranışı farklı. Bakıcı arı ne yapıyor biliyor musunuz? Bu hastalıklı olanı, içeriden kötü koku geleni. Ne yapıyor? E, pupayı açıyor, hücreyi açıyor. İçerideki e, pupayı komple dışarı çıkarıyor ve kovandan atıyor. Ne yapıyor? Dibini tekrar temizliyor ve ana arının propolisle temizliyor. Ana arının yumurtlamasına zemin hazırlıyor. Yani hastalığı kökünden e, temizliyor. Yani varroa dayanıklılığıyla alakalı e, uğraşmaya gerek yok. Neye uğraşmaya gerek var? Hastalıklara dayanıklılık. Peki e, biz eğer seçim yapacaksak bizim yapacağımız şey ne? Biz e, e, işte sevdiğimiz, beğendiğimiz arı ırklarıyla arı ırklarının hastalığa dayanıklı olanlarını, e, az hastalananını, işte yavru çürüklüğüne az uğrayanını, kireç hastalığına az uğrayanını, aynı zamanda iyi bal vereni, güzel kışlayanı, onlardan eğer bir selekte e, etmemiz gerekiyorsa onlarla uğraşmamız lazım. Bizim e, varroa testiyle e, doğrudan işte pudra şekeriyle varroa testi yapayım, e, kaç tane düştü diye uğraşmamıza gerek yok. Pudra şekeriyle uğraşmamıza gerek yok. Ha, test mi yapmak istiyorsun? Varroa var mı yok mu? İlaçlama yapayım mı yapmayayım mı? Test mi yapmak istiyorsun? Bir duman e, vurursun. E, düşen varroa miktarına bakarsın. Düşen varroa miktarına göre eğer e, senin belirlediğin standardın üstündeyse o zaman e, başka bir e, yöntemle e, mücadele yöntemine gidersin. Sonuçta on iki aylık periyotta sen varroayı kontrol altına alabilecek yetenektesin. İlaç, ilacın da var, materyalın da var. Çözemeyeceğin bir problem değil. Formik asitinde var, oksalik asitinde var, organik asitlerinde var, kimyasal kullanmak istiyorsan kimyasal yöntemlerinde var. Her halükarda varroayı kontrol altına almaya yetkin var senin. E, imkanın da var. Dolayısıyla e, varroayı kafaya takmaya gerek yok. Kafaya takmamız gereken ne? Hastalıklar. Selekte, eğer biz e, selektas, e, selektasyon yapmak istiyorsak, e, bir, bir aralıkta bir seçim yapmak istiyorsak, bizim yapacağımız şey, üstünde duracağımız şey hastalıklar. Dolayısıyla e, hastalıklarla ilgili kafayı yorarsak e, ancak biz e, E, emeğimiz boşa gitmez. Bahsettiğimiz anlamda e, bir sıkıntı yaşamayız arkadaşlar. Bu konuda da sizi bilgilendireyim dedim arkadaşlar. Bereketli olsun. Sorusu olan varsa yorum olarak yazabilir. Kendinize iyi bakın.